Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben ilk defa gelenler için ben Daniela. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Ee, iki bin yirmi iki favorilerim videosu çekmiştim ve videonun içinde demiştim ki eğer isterseniz bu ürünlerle bir makyaj da yaparız. Çok istiyoruz diyen oldu. Çok da abartılı değil ama isteyen oldu. O yüzden ben de ürünlerimi önüme aldım ve istedim ki o favorilerle çekeyim. Zaten bu neredeyse benim günlük makyajıma da yakın. Ama bundan sonra günlük makyaj videosu çekmek de istiyorum. O daha hafif tutacağım bir makyaj. Cildimi nemlendirdim. CeraVe'nin bu nemlendiricisiyle kocaman bir ürün. O videomu izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur. Kuru hassas ciltler uygulayabilir. Dirseklerinize, topuklarınıza, yüzünüze, sivilce çıkarmıyor. İstediğiniz her yere uygulayabilirsiniz. Kocaman ve uygun fiyatlı bir ürün. Önceden uyguladım ki iyice emilsin. Ben makyaj önce cildimi nemlendirerek başlıyorum. Sonra kaşlarımı yapıyorum. Ama kaşlarımdan önce şimdi hatırladım. Dudak nemlendiricisi. Bunu yeni tanıdım. Yves Rocher'in böyle bayağı öven vardı. Ben de satın aldım. Çok güzel kokulu, hafif. Böyle benim lip balmlar genelde çok midemi bulandırır. Ağır bir tat olur ya, öksürük tutar falan. Bunda hiç öyle değil, hafif. Azıcık da renk veriyor. Tam çantaya atmalık. Böyle evdeyken falan da hani kendimi hafif güzel istediğim ama her yere de bulaşmasın diyorsanız hem de çok onarıyor. Bunu uygulayacağım. Şimdi kaşıma geldi. Louis B'nin bunu da e, kaç kere önerdim bilmiyorum. Sürekli flash indirimlere giriyor. Instagram'dan beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Şöyle bir fırça alıyorum. Bu fırçalar bende bolca var. E, bunları böyle set olarak almıştım. Set olarak almanız daha avantajlı. Bir kere alıyorsunuz. Bayağı da uygun fiyatlıydı. E, alın. otuz tane mesela. Her gün bir tane kullanın. otuz gün sonunda bütün fırçalarınızı azıcık sabuna sürttürüp yıkayıp kurutun. Tekrar çevirin. Ama her gün temiz fırça kullanırsanız e, maksimum en iyi verimi alırsınız. Hiç beyazlık izi de kalmamış olur. Şöyle bir tık bakın aşağı doğru tarıyorum. Ürünü hepsine yedirmek için. Sonra da şöyle yukarı doğru tarıyorum. Daha sonra siz nasıl şöyle şekil vermek istiyorsanız, kaşınızı nasıl kullanıyorsanız bu şekilde bırakıyorum. Bakın aradaki farkı bu. Böyle keskin, bakımlı, sivri bir ifade veriyor. Bu taraf böyle birazcık daha uykudan kalkmış kaşı gibi oluyor. O yüzden ben e, her makyajda bu olayı yapmayı seviyorum. Favori fondötenimi uygulayacağım. Benim senelerdir True Match'in fondöteni. Hatta göstereceğim. Bunu da çok seviyordum ben. Zaten bu ambalaj kalktı diye biliyorum. Hani bu seri böyle aynı. Bu da yine kuru ciltler için de çok memnunum. Bunun rengini çok seviyorum. Bunun rengi şu an bana açık geliyor. O yüzden ikisini karıştırıp uyguluyorum. Yapıları böyle özellikle kuru ciltliyseniz çok seversiniz. İncecik, günlük, e, tabaka tabaka durmuyor cildinizde. Bayağı güzel. Ben şöyle elime sıkıyorum. Bakın bunun rengi yüz yirmi beş Natural Rose. E, bu bitsin. yüz yirmi beş alacağım bundan da.
Azıcık da içine şöyle sıkıyorum. Son zamanlarda makyajımı da nasıl uyguluyorum biliyor musunuz? İnanılmaz saçma. Ama Kore'de trend olmuş ve ben inanılmaz memnun kaldım. Böyle bir spatula var. İncecik yayıyorum. Sonra fondöten de kuruyor. Üstünden bir tur süngerle geçiyorsunuz ve aşırı doğal bir makyajınız olmuş oluyor. Ben kullandığım bütün ürünleri yine açıklama kısmına bakacağım. Spatula da orada var. Oradan bakın, bakın mesela kurumaya başladı, görüyor musunuz? Akmıyor şu kısımlar. Böylece yüzünüze fondöten de oturmuş oluyor. Benim favori süngerim Softfly. Bunu ıslatmayı unutmuşum. Islatıp geldim. Ondan <laughs> nefes nefeseyim. Şöyle bakın cildime yayıyorum. Şu fondötenin incecik duruşunu görüyor musunuz? Bu süngerin sihri ve bu spatula ile karışmış özel bir formül. Son zamanlarda hep bunu uyguluyorum. Yani Instagram'da böyle hile çekiyorum ya, bunu beğendim diyorum. Onu gerçekten beğendiysen beğendim diyorum. Kendi hayatımda da hala sürekli bunu kullanıyorum. Bakın sonra da şöyle bir yanımda benim ıslak mendilim var. Bununla hemen şöyle siliyorum ve bakın tertemiz olmuş oluyor. Kullanıma kaldığımız yerden devam edebiliriz. Fırçaların arasına koyabilirsiniz. Şimdi kapatıcıya geldik. Benim aslında kapatıcıda şu sıra üç tane favorim var. N Y X'in e, pompalısı geçen kullanmıştım. O pompa deniyor değil mi ona? Evet. E, bir tane doğal kavanozda olan, onu da çok Instagram'da gösterdim. E, ama senelerdir en eski olan Angel White olduğu için dedim ki e, buna ihanet etmeyelim, bunu kullanalım. Aslında üç favorim var. Şuraya fotoğraflarını koyayım. Ama benim en az abartısız yedi tane falan bitirdim. Şaka değil. Çünkü ben bunu günlük makyajımda fondöten olarak da kullanıyorum. İşte günlük makyaj yaptığımızda istiyorum ki e, öyle bir makyaj yapalım. Hani sadece kapatıcıyı fondöten gibi kullandığımız. Geçen videoda bir set göstermiştim ya, onun içinde kesik uçlu fırça. Böyle kesik olduğu için bakın göz pınarınıza falan çok kolay giriyor. O kalın olanlar bazen girmiyor oralara. Detay çalışamıyorsunuz ama bu bakın küçük ya, hiç gözünüzü rahatsız etmeden burun kenarınıza da şöyle çok güzel oturuyor. Bu kısımda sivilce lekeniz, böyle kapatmak istediğiniz yer varsa yine lokal olarak pıt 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 bununla dağıtabilirsiniz. Ama benim şu an e, öyle bir ihtiyacım yok. Şimdi pudraya geçeceğiz. Bakın N Y X'in benim. En son o videoda hatırlıyor musunuz? Daire böyle açılmıştı. Ama şu kısımlar gitgide boşalmaya devam ediyor. Bu arada kameranın netliğinden memnun musunuz? Hani on dört Pro Max'le çekiyorum. Ee, söylemiştim yeni telefon aldım diye. Çekimler hoşunuza gidiyor mu? Mesela bu ışık hoşunuza gidiyor mu? Ona göre değiştirmeye çalışacağım. Şu arka plandan eminim siz de benim gibi rahatsızsınızdır ama yapacak bir şeyim yok. Hani şu an evin ışık alan tek bölgesi bu olduğu için çekecek başka alanım da yok. Yani evin sadece bu kısmına çekebilirim ve annemin vitrinini de oradan <laughs> alamayacağım için. O yüzden kusura bakmayın. Yine o seviyorum dediğim sette böyle bir fırça var bakın.
Bunu alıyorum. Gözümün altını şöyle sabitleyeceğim. E, çünkü kuru ciltli olsam da bu fondöten gün sonunda bakın şuradaki parlamaları görüyor musunuz? İnanılmaz bir parlama yapıyor. O yüzden sabitlemekte e, benim gibi cildim bile faydası var. Önce yüzü boyutlandıralım istiyorum. Çünkü gözde böyle dağılacak bir şey yapmayacağım. E, kremleri çok sevdiğim için dedim ki krem sevdiğim ürünlerden yapayım. Kapatıcı olarak yine Angel White'ın ben bu rengini çok seviyorum. Bir noktası bile yetiyor bu arada. Sakın ha abartmayın. Şöyle bakın bir, iki, bir, iki. Alnıma da şöyle minik noktalar. En son iyice kurumasın burnumdan da geçeceğim. Şimdi burnumu uygulayacağım ama klasik her zaman yaptığımız burun kontürünü yaptık. Ben bir de şuraya da şöyle bırakmak istiyorum. Onu da en son dağıtırız. Hani gözümün kendi katlanma çizgisiymiş gibi. Burnumu fırçayla dağıttığım zaman kontrolden çıkıyor. O yüzden ben sünger alıyorum. Hiç hareket ettirmeden şu şekilde böyle böyle minik minik bunu çevire çevire yapıyorum. Ki o belirlediğim çizgiyi aşmasın. Fırçayla çünkü gel git yapınca illa bozuluyor, böyle birden oluyor. Bu şekilde yapınca kontrollü kontrollü bunu daha çok seviyorum. Krem ve allık uygulayacağım. Missha'nın allıklarından herkes çok bahsetti. Ben de zamanında çok konuştum diye. Son zamanlarda L'Oreal'in bakın bu krem allığını böyle benim kapatıcıyı alırken şöyle bir komboydu sanırım ya da maskara mıydı bilmiyorum. Birinin yanında çok uygun fiyatlıydı ve çok güzel çıktı. Rengi de hafif olduğu için böyle her makyajınıza uyuyor, ne yapsam diye düşünmüyorsunuz. Aynı fırça setin içinden böyle bir şey de çıkıyor. Bununla bakın. Krem allığınızı alıp şöyle pıt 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 azar azar istediğiniz kadar uygulayabilirsiniz. Bakın çok tatlış bir pembelik geldi bile. Şuna bakar mısınız? Tam bir gül kurusu. Son zamanlarda krem allıklardan en çok bunu seviyorum. O yüzden Missha'yı falan değil direkt bunu koymak istedim. Yani krem uygulamak istediğim zaman fix direkt dolaptan bunu alıyorum. Şu sıralar öyle bir aydınlatıcı favorim yok. M A C'in e, bu aydınlatıcısını uygulayacağım. Yani sanki hepsini eşit seviyor gibiyim. <laughs> Şöyle minik minik. En azından e, kremlerle çok yakışıyor çünkü ıslak ıslak oluyor. Bunu uyguluyorum. Ve yeri göğü inlettiğimiz geçen videoda pastelin bu krem farını uygulayacağım. Böyle bir şey yok. Bakın. Böyle bir pratiklik, böyle bir güzellik. Şuna bakar mısınız? Şöyle bir fırça alıyorum. Bunu gözüme oturtuyorum. Eğer dağıtmak isterseniz bu aşamada böyle hafif karıştırabilirsiniz.
Zaten o şimdi kurumaya başladı. Ben fırçadan hissediyorum. Ama bakın fırça değdi diye ne fazlalığını aralıyor, ne böyle üstündeki simi götürüyor. Aynı şekilde duruyor. Nefis, nefis bir far. Hayatımda en çok bitirdiğim maskara olabilir kesinlikle. Maybelline'in bu maskarası. Bunun suya dayanıklısı da var, normali de var ama bu simsiyah olan ekstra bir güzel. Yani bunu deneyen başka maskarayı sevemiyor. Bilmiyorum, öyle bir büyüsü var. Gözümle çok uğraşmayacağım. Sadece bunu süreceğim ve sonra göz pınarlarımızı aydınlatacağız. İki gözüm arasındaki şu farka bakar mısınız? Ve sadece tek kat. Böyle uğraşa uğraşa da uygulamadım ve bu maskarayı açalı aylar oldu. Yani bu azalıp böyle azıcık kalmış hali. Fırçaya böyle dolu dolu bile gelmiyor. Mükemmel bir maskara. Kaç kişi önerdim bilmiyorum. Bütün arkadaşlarıma da aldırdım. Alan herkese gerçekten çok memnun. Akmıyor da bulaşmıyor da tüm gün bu şekilde de kalıyor. Sıra geldi aydınlatıcı kaleme. Yine tüm yıl bütün her yere bunu uygulamışımdır. Bakın göz pınarınıza şöyle ittire ittire uygulayan. Ben eskiden böyle uyguluyordum. Aşağı doğru gözünüzün altına doğru taşıyor, hiç değil. Bakın ileri hareket. Bu şekilde uyguladığınızda karşıda nasıl daha güzel görünüyor yani. Bu hatayı siz de yapmayın. İttire ittire öne doğru bakın. Göz pınarınızı sündürecek şekilde uyguluyoruz. Bunu böyle dudağınızın üstüne uygulamayı seviyorsanız, kaşınızın altına bakın. Bu burun ucuna falan da bu arada çok güzel oluyor. Şöyle azıcık alıp. Diğer videoda ve, ve bitiremediğim Beaulis'in yüz üç numaralı dudak kalemini uygulayacağız. Şimdi şunun rengine bakar mısınız? Tam bir bebek değil mi? Dudaklarıma başta bir nemlendirici uygulamıştık ya, onu biraz siliyorum. Bunun üstüne gloss da uygulayabilirsiniz veya komple kalemi de sürebilirsiniz. İkisi de çok güzel oluyor. İkisini de hep uyguluyorum. Ama düşündüm, en çok ben bu sene bu otuz beş numaraya kullandım. Çalkalı rujlardan. O yüzden bunu göstermesem hakkı geçerdi diye düşündüm. Çünkü bunu çok seviyorum. Bakın. İncecik bir ruj görüyor musunuz? Neredeyse dudak renginizle aynı. Bu ruj ne yeseniz ne içseniz de asla çıkmıyor. Belki böyle çok uzun saatler dışarıdaysanız bir tık daha tazelersiniz. Ama zaten çok çok sürünce de bu mat rujlar katman oluyor. Ama bakın ne mat ne parlak. İkisinin ortası, ben bu ruja bayılıyorum. En çok otuz beş numarayı seviyorum. on beşte bunun bir tık daha koyusu şeftaliye çalan bir renk. Onu da çok seviyorum. Ama bugün gördüğünüz gibi ben biraz gül kurularından gittim. Bakın makyajımın Son hali bu şekilde oldu. Ve şu an dakikaya bakıyorum otuz. Ve hani burada unuttuğum içeri gittim geldim falan filan. Yani nereden baksanız aslında yirmi dakikada ve konuşa konuşa çektiğim bir video. Kendi kendime kaldığımda altı yedi dakikada ben bu makyajı hallediyorum. Benim sık sık yaptığım bir makyaj, çok da seviyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Yine dediğim gibi her videoda video önerinizi aşağı yazarsanız bana da fikir olur. Sizi çok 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 seviyorum. Ben hemen videoyu editlemeye gideceğim. Çünkü bugün perşembe ve cumartesi sabah atmalıyım ki böyle bir şeyler yerken içerken falan belki izlemek istersiniz. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda umarım görüşürüz.